Yeni arama videosundan herkese selamlar, saygılar. Şu an saat sabahın 5.30'u. Hava birazdan aydınlanacak. İşten çıktım. Direkt sahile geldim. Sahilde gezme fırsatı yakaladım. Şimdi yarım saat içinde hava aydınlanacak. Hava aydınlandıktan sonra denize arama yapmaya gireceğim. İnşallah değerli eşyalar bulabiliriz. Saat 5.30 olmasına rağmen balık tutanlar, teknelerini hazırlayıp balık tutmaya gidecek olanlar, herkes yavaş yavaş geliyor. Burası ana baba günüydü. Ben böyle bir şey görmedim. Alkoller havada uçuşuyor, eğlenceler. Kriz var ülkemizde ama hiç kriz yokmuş gibi eğlence hayatı vardı burada bu gece. Bakalım kısmetimize neler var. Yarım saat içinde hava aydınlandığından kıyafetlerimi giyip denize gireceğim. Açıkçası buradan ümidim var. İnşallah güzel yüzük bulursak ya da değerli bir şey, çok sevineceğiz. Aslında kumsallarda da arama yapmak istiyorum. Ama kumsallar çok kalabalık. Kalabalık olduğu için arayamıyorum. Tabi kumsalda arama videosu da gelecek. Benim de çok hoşuma gidiyor. Sabaha karşı balık tutanlar, iskelede, teknelerine açılanlar.
Tamam, onun altında işte.
Kuşların en çok sevdiği saat. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat sonra hava aydınlandı. Birazdan hazırlanacağım ben de. Su bilmiyorum soğuk mu? İnşallah çok soğuk değildir. Kışa girerken kumsalları da arayacağım. Şimdi birazdan burası ana baba günü olacak. Su şu an aramaya müsait. Çok güzel. Sabahın erken saatleri olduğu için tertemiz. Saat sabahın 6'sı olmasına rağmen suya girenler var. Demek ki su güzel. Sahillerimiz çok pis. Pis bırakıyoruz. Şu an 100 tane temizlik görevlisi aynı anda girse öğlene kadar zor temizler sahilleri. O kadar diyorum yani. Sahillerimizin hali çöplük içinde.
Sabah güreşi. Arkadaşlar burası ana baba günü. Aramayı tamamladım. Çok kalabalık. Umduğum gibi olmadı. Bir tane yüzük çıktı. İnce. Gümüş herhalde. Olta kurşunları çıktı. Ve bolca demir para. Tanıtımda göstereceğim arkadaşlar. Vay anam vay vay. Şu kalabalığa bak. Kumsalı nasıl arayacağız? Hayatta arayamam kumsalı bu kalabalıkta. Buralar yanıyor arkadaşlar, yanıyor. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta yapmış olduğum aramada bulduğum malzemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Direkt iş çıkışı sahile gittim. Orada biraz gezme fırsatı yakaladım. Hava aydınlanınca da sabaha karşı denize girdim. Açıkçası o sahilden beklentim yüksekti. Ama maalesef beklediğim gibi olmadı. Bulduklarım 4 tane olta kurşunu, 15 tane demir para, bir tanesi tedavülde değil, hepsi geçiyor. Hatta bu parayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Taşın paraya nasıl kaynadığını. Eski görünüyor mu bilmiyorum. 500 lira taşa kaynamış. Senelerdir suyun altında kalmış. Tesadüfen buldum. Bir tane teknelerde, kayıklarda kullanılan pirinç bir malzeme. Bir tane eklem yüzüğü çıktı. Bir tane de yüzük çıktı böyle arkadaşlar. Bir bayan yüzüğü ama ince, taşları üstünde. İnceliğini görün. Taşları düşmemiş. Ama o kadar da değerli bir şey olduğunu sanmıyorum. Havalar sıcakken aramalarıma devam ediyorum. Denizlere gitmeye devam ediyorum. Gitmeye de devam edeceğim. Ama şansımıza altın denk gelmedi şu ana kadar. Bolca demir para, yüzük, gümüş, imitasyon.
Pes etmek yok. Devam. Bulana kadar devam edeceğiz inşallah. Takipte kalmaya devam edin. Bir sonraki yükleyeceğim videoda yaptığım en son aramamdaki, dalışımdaki bulduğum malzemeleri sizlerle paylaşacağım. O aramamda çok şey buldum. Ortalama 6,5-7 saat suda kaldım. Tabi ara ara çıktım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.